Anlattım, dedim böyle böyle dedim. Baba diyor resim çekip getirsin.
Evet, burası şehidimizin ailesinin geçtiğimiz gün yangında çıkan yangın sonucu evlerinin hali. Çok geçmiş olsun diliyoruz. Gördüğünüz gibi çoğu eşyalar kullanılmaz halde. Evet, çok geçmiş olsun diyoruz. Üzücü bir durum. Tabii Sayın Valimiz, diğer yetkililer olaya bir an önce el atmışlar. Biz de Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Derneği Şube Başkanımız Durmuş Öksüz'le beraber gelerek evin son durumuyla ilgili görüntüler aldık. Gördüğünüz gibi çok geçmiş olsun diyoruz. İnşallah en kısa sürede yaralar sarılır. Bu arada şehidimizin özel bir odası var. O odaya herhangi bir zarar gelmemiş çok, çok şükür. En sevindirici olan bu. Allah daha beterinden saklasın. İnşallah en kısa sürede şehit ailemizin yaraları sarılacaktır.